Path of Exile iki serisinde Bombacı Necromancer karakterimle bossları kesmeye devam ediyorum. Şu anda geldiğim şey bu. Şunu aldım. Minyonların yüzde yirmi elemental resistance olsun diye. Ama zaten şunları alacağım ekstradan. Bunu alabilirim aslında ya. Daha fazla hasar vurur şu tarafa. Öyle o şekilde. Ardından şu tarafa gidip şunları alacağım. Şimdi değiştirdiğim bir şey var mı? Henüz yok. Ama şunu alma ihtimalim var. Bir de bunu takma ihtimalim var. Bunlara henüz şeyim yetmiyor, statlarım yetmiyor. O içeride.
Help me!
Şu an.
She's insane!
Koyayım. Hasar yememem lazım. Çünkü bayağı kırılganım. Tek yeme ihtimalim çok yüksek. O nedenle yaklaşma lan.
Slow down.
Atın bombaları. Güzel. Düşen eşyalar bunlar. Şu anda boss'tan. Bunlara ihtiyacım yok. Minyonları daha da güçlü yapacağım da. Onun için işte biraz S T R'ye ihtiyacım var. S T R alacağım ya.
Please get me out of here!
Ne diyorsun ya? Çık buradan.
Winds praise you. One thousand praise. Please take me. A defector.
Şey ya.
I admire those who resist tyrants.
Bayağı bir hasar yiyorum. <laughs> Çünkü yeterince defansım olmadığı için sıkıntı. on üç intelligence'e ihtiyacım olduğu için şunu da açacağım ekstradan. Ne diyor? Bak yüz on dokuz intelligence'e ihtiyacım var diyor. yüz on yedi varmış bende. Seviyesini de arttıracağım ekstradan minyonların. Öyle. Boss'u kestik. Şimdi diğer boss'a gidebilirim. Bombacı Necromancer karakterimle. Diğer videoda görüşmek üzere.